Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Pakistan atom bombasını çıkardı. Vuruyorlar. Kıymetli takipçilerimiz, Müslüman ülke Pakistan'dan Hindistan'a savaş uyarısı geldi. Atom bombamız var dediler. Kıymetli izleyenler, elimize ulaşan son dakika haberi var. Pakistan Yoksullukla Mücadele ve Sosyal Güvenlik Bakanı Şaze Marri, Hindistan'ın Pakistan'ın atom bombasına sahip olduğunu unutmaması gerektiğini belirterek gerekirse kullanmaktan çekinmeyeceklerini söyledi. Ulusal basındaki haberlere göre Marri, Lahor'da düzenlediği basın toplantısında Hindistan'a tehditte bulunarak Yeni Delhi'nin savaşı tercih etmesi halinde cevabını alacağını dile getirdi. Marri, Pakistan'ın nükleer silahı sessiz kalmak için elde etmediğini belirterek nasıl cevap vereceklerini bildiklerini ifade etti. Hindistan'ın Pakistan'ın atom bombasına sahip olduğunu unutmaması gerektiğini vurgulayan Marri, gerekirse kullanmaktan çekinmeyeceklerini kaydetti. Marri'nin açıklamaları Dışişleri Bakanı Bilawal Bhutto Zerdari'nin Hindistan Başbakanı Narendra Modi'ye Gujarat kasabı benzetmesinin ardından gelen tepkiler sonrası gerçekleşti. Zerdari on altı Aralık'ta Amerika'nın New York şehrinde yaptığı açıklamada Hindistan Başbakanı Narendra Modi'yi Gujarat kasabı olarak nitelendirmişti. Zerdari'nin açıklamalarına Hindistan'dan tepki gelmiş, bazı şehirlerde protestolar düzenlenmişti. Gujarat Başbakanlığı döneminde Narendra Modi, iki bin ikide çoğu Müslüman iki binden fazla kişinin ölümüne yol açan ayaklanmalara engel olmamakla suçlanmıştı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.